Allah dostları halleri çok farklıdır. Allah dostları akıl ermez. Onlar çok farklıdır. Kime nasıl, ne şekilde davranacağını çok iyi bilirler. E Allah'ın dostu ya. İlmi ledün sahibi diyorsun. Değil mi? Böyle bir tekkesi olan bir şeyh efendi, aşkı bol, muhabbeti bol, sohbeti güzel bir şeyh efendi, müridinden bir tanesi geldi, gitti işte hizmet ediyor, koşturuyor falan, şeyhim bana sırrı öğret, şeyhim bana bilmem. Oğlum dedi sen Allah rızası için amel et. Ne yapacaksın sırrı? Ne yapacaksın keşfi? Yok efendim illa bana sır öğret. Yok efendim illa bana sır öğret. Oğlum sus. Tövbe et. Allah günahlarını affetsin. Sen ne yapacaksın sırrı? Layık olsan gerekse Cenab-ı Allah sana sır verecek. Vermeyecek mi? Haşa Allah uyuyor mu? Sen nasıl iman sahibisin? Demek ki daha şirk ehlisin sen, gizli şirktesin. Cenab-ı Allah her halimizi görüyor, her halimizi duyuyor. Neye layıksak bize onu zaten verecek. Sabret dese de yok ikide bir de illa şeyhi sıkıştırılmış falan böyle bir günde bir cuma namazından sonra şeyhin elini öptükten sonra sultanım ne olur bizim şu sır meselesini unutma. O demiş ya oğlum söyledik ya sabret diye. Efendim sana on senedir hizmet ediyor. Benden bir sırrı mı saklıyor? Yani bu sefer minnet ediyor. Kalkmaya başlıyor yaptığı hizmeti. E Şeyh Efendi de burasına gelmiş. Eh demiş peki. Biraz sonra cemaatten demiş ayrıldıktan sonra ben demiş hane-i saadete divana çekileceğim. Demiş yanıma gel. Senden görüşeyim. O mürit sevinçten uçuyor. Herkese şeyh bana sır verecek, şeyh bana sır verecek. Neyse Şeyh Efendi'nin yanına çıkmış. Şeyh Efendi diyor ki ona yavrum diyor, bak sana bir paket hazırladım. Şu paketi diyor al. Şurada diyor işte filan köyde benim bir dostum var, bir ahbabım, bir evliyaullah. Şu diyor paketçi diyor ona götür gel. Emaneti yerine götür. Gel. Ondan sonra diyor inşallah istediğin neyse artık o sırrı sana vereyim de sen de rahat et, ben de rahat edeyim. Kurtulayım senden ya dedi. Mürit sevindi, uçtu. Tamam baş üstüne efendim. Kaptığı gibi kutuyu dışarı fırladı ama daha kapının önünde tıkır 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 içinden ses geliyor kitaptan. O kutucuktan. Allah Allah ya bu nedir falan merak ediyor. Daha böyle beş yüz metre ayrılmadı oradan. Ya bizim şeyh nereden görecek? Bak itikat bozuk. Öbür şeyh nereden bilecek? Meraklı ya. Meraktır insanı aldatan zaten. Bütün hayvanlar merakından dolayı avlanır. İnsanlar da merakından ve hırsından dolayı avlanır. Şeytan öyle avlar. Ya bir bakayım içinde ne var diye kutucuğu açtı şöyle. İçine bakar, bakacağım derken fare varmış. Fırt fare fırladı kaçtı. Mürit oraya koştu yakalıyor. Buraya fare yakalandı mı? Kaldı kanter içinde. Bu sefer de kızdı. Vay anasına dedi ya koskoca şeyhin dediği naneye bak be. Benim gibi adamı, benim gibi kamil müridi on senedir hizmet ederim kapısında.
Bana şimdi bunları yaptırıyor. Bana fare mi taşıtıracak? O bir de sır vereceğim dediydi. Geliyor dönmüş sinirli celalli şekilde böyle. Daha ikindi namazı olmamış. Çıkalı böyle adam demek ki on dakikada döndü gerisi geriye. Şeyh de beklermiş onu orada. Otururken. Bekliyor hazırda. Kapıyı açıp içeri giriyor. Aman efendim diyor, bu yaptın diyor, hak mıdır falan filan. Gel diyor oğlum otur bakalım, hayırdır ne yapmışık biz? Ne dedi, benim gibi kamil bir müride böyle dedi fare mi taşıttın falan. Ve oğlum dedi sana bir kutuyu emanet ettik. İçinde bir fareye emanet. Sen bir fareye emanete sahip çıkamadın. Nerede kaldı dedi Allah'ın sırrına sahip çıkmak. Ne zannediyorsun sen kendini? Ne zannediyorsun dedi sen kendini? Yani şeytandan bir pay var içinde. Artık onu vazgeç bırak dedi. Hepimizin içinde şeytandan bazı paylar var. Gurur şeytandandır, kibir şeytandandır, haset şeytandandır, benlik şeytandandır, enaniyet, ben en iyisini ben yaparım, ben bilirim, bana bak, aa, falan. Bunlar hep şeytanın ahlakıdır. Bunlar çıkmadıktan sonra bize niye sır versinler? Hangi emaneti muhafaza edebiliriz?